Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Rush of Clans'ta en unutulmaz turnuva maçlarından bir tanesi yaşandı. J D Sports versus M S Esports arasında sonuçlandı arkadaşlar. Normal skoru on beşe on beş bitti. Her iki klanda birbirlerine full attılar ama sonrasında ortalama yıkım süresiyle dört saniye ile J D Sports savaşı kazanan taraf oldu arkadaşlar. J D Sports'ta iki tane Türk oyuncu vardı. Birincisi Azerbaycan'dan Ali Khalil, ikincisi Türkiye'den Palabıyık Rocky arkadaşlar. Diğer üç oyuncu yabancıydı. İşin en ilginç tarafı da sürede sıkıntı yaşayacağını anlayan M S Sports en son Shinte ile saldırı attı. Elektro saldırısıyla neredeyse bir dakikada köyü üçlüyordu Shinte. Yani dört saniye ile savaşı kazanmayı başardı J D Sports. Shinte'nin elektro saldırısı M S Esports'u kurtarmadı. Hazırsanız hem J D Sports'un beş tane saldırısını izleteceğim bu videoda, hem de Shinte'nin atmış olduğu elektro saldırısını sizlere izleteceğim. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Güncellemeleri, turnuvaları, çekilişleri, köy inceleme yayınlarını, yeni gelecek kostümleri de erken aramak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz, iyi seyirler. Her turnuvanın kendine has kuralları oluyor arkadaşlar. Katı kuralları oluyor. Mesela iki saniye erken saldırsanız ya da iki saniye geç saldırsanız direkt eksi bir puan yiyebiliyorsunuz. Yani on beş atsanız bile on dört atmış sayılıyorsunuz. Bunlardan bir tanesi de ortalama saldırı süresi. Her iki klan da birbirine üstünlük sağlayamazsa iki saldırı iki tarafta yıldız sayılarında ve yüzde yıkım yüzdesinde eşitlik olursa üçüncü olarak bakılan yer burası oluyor arkadaşlar. Ortalama saldırı süresi. J D Esports tarafı iki dakika on yedi saniye, M S Esports tarafı iki dakika yirmi bir saniye. Burası hangisi düşük olursa o taraf kazanmış sayılıyor arkadaşlar. J D Esports bu savaşı kazanarak finale yükseldi ve yedi yüz elli euronun sahibi oldu. Hem Ali Khalil faydalandı hem de Palabıyık Rocky Sezgin faydalandı. Ellerine kollarına sağlık diyoruz. Hızlı bir şekilde saldırı tekrarlarına geçiş yapabiliriz. İlk olarak Taşan Şavan saldırıyor. Elektromi, Süper Minyon, Balon Kombini. Şöyle dört x yapalım. Girişi hızlandıralım.
Sağ üst köşeden bir bebe ejder gönderdi. Sol köşeden de bir bebe ejder gönderdi. Elektro balonlar da üst taraftan bodoslamasına salındı. Sağ en dıştan kral kraliçe gönderildi. Koruyucunun özelliği girişte kullanıldı. Sağlı sollu. Hemen iki tane öfke büyüsü yapıştırdı. Püskürtücü bir buz büyüsü. Rakip şampiyon orada elektrolar öfke büyüsü etkisiyle şampiyonu da seri bir şekilde indirdiler. Belediye binasına ve kraliçeye gelecek şekilde bir buz büyüsü gönderdi oraya. Rakip kraliçe de çok az bir canı kaldı. Öfke büyüsünün etkisiyle elektrolar kraliçeyi de indirmeyi başardı. Kral en dışta özelliğini kullanmak üzere. Merkezi zaten elektrolar aldı. Çok rahat bir şekilde geri kalanı kahramanlar temizleyecektir. Tekli Cehennem Kulesi orada kraliçeyi yakalamıştı. Kralın özelliği kullanıldı. Şampiyon şimdi o tarafa doğru dönmeye çalışacak. Bir buz büyüsü takviyesi daha Tekli Cehennem Kulesi'nde kullanıldı. Kraliçeyi hala hayatta tutuyor. Şampiyonun kalkanla fırlatıldı. Son buz büyüsü de yine Tekli Cehennem Kulesi'nde kullanıldı. üç elektro ejder. üç mü dört mü? Tam göremedim. üç elektro ejder hala hayatta. Ve şampiyon kapanışı yapmış. Hemen ikinci saldırı tekrarıyla devam edelim. Üçüncü köye Rico Rabi'nin atmış olduğu saldırıyı izleteceğim önce. Ali Khalil ve Palabıyık Rocky Sezgin'in saldırılarını en sona saklayacağım. Yine bir elektro saldırısı. Bu elektro saldırıları savaşı kazanmalarını sağlamış J D Esports'un. Aslında turnuvada The Black Magic Team olarak geçiyorlar. Hemen Zeppelin belediye binasına indirilmiş. Süper minyonlar çıktı kaleden. Sinsi Goblinler direkt belediye binasını temizlediler. Balonlar orada topu indiriyor. Bir tane okçu üst tarafa klan kalesini çekti. Hemen orada bebe ejder savaşa dahil edildi. Süper minyonlar bebe ejder'e geçerken yolda elektrolar tarafından temizleniyor. Sağ üst köşeden kral kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Sağda hemen bir öfke büyüsü takviyesi geldi. Sol tarafta bir öfke büyüsü takviyesi geldi. Bir tane elektro ejder kartal topuna kadar ilerliyor şu anda. Rakip kraliçe hemen zehir büyüsü takviyesi, püskürtücüye bir buz büyüsü takviyesi, öfke büyüsünün etkisiyle elektro orada hem krala vuruyor hem de kartal topuna vuruyor. İkinci bir elektro kartal topunun olduğu tarafa döndü şu anda. Tam orada kartal topuna ulaşmış. Ölmeden önce bir tane yıldırım sektirmiş o. Kartal topu da indirilmiş. Kral kraliçe dıştan ilerliyor. Merkezde şu anda elektro ejderler.
Hemen bir öfke büyüsü. X ve inşaatçı kulübesine gelecek şekilde bir buz büyüsü. Öfke büyüsünün etkisiyle ilerliyor. Elektro ejderler hemen şampiyona bir buz büyüsü yapıştırmış. Öfke büyüsü etkisiyle şampiyon da indiriliyor. Kraliçe yetişti orada. Ee, şampiyon da şimdi Kaya Saçar'ın olduğu tarafa doğru gönderildi. Kralın özelliği de alt köşede kullanılıyor. Kraliçe de çoklu cehennem kulesine ulaşmış. Son buz büyüsü dört savunmayı birden donduracak şekilde gönderilmiş. iki Tesla, X ve Kaya Saçar dondurulmuş. Kraliçenin özelliği de kullanılıyor. Şampiyonun kalkanı var. Zaten dört tane savunma kaldı. Çok rahat bir şekilde şampiyonun kalkanla geri kalan savunmalarda indiriliyor. Bir tane top kaldı. O da az bir canı kaldı. Şu dört x yapayım. Geri kalan işlem temizlik. Üçüncü saldırı tekrarıyla devam edelim. Beşinci köye Godfather Şubu'nun atmış olduğu üçlük. Her yamın üzerine üçlemiş. Ejder, ejderha binicisi, balon saldırısı, bir tane de elektro ejder var. Tam orta noktadan gönderildi elektro. Koridor oluşturuyor. Direkt çaprazlı bir şekilde Zeppelin binaya doğru uçurulacak. En dıştan da kral kraliçe savaşa dahil edildi. Ejder balonlar, ejderha binicileri Zeppelin'de uçuruldu. Koruyucunun özelliği de kullanıldı. Seri bir şekilde belediye binasına doğru uçuyor artık Zeppelin. Bu arada kral hala ilerleyişini sürdürüyor. Kraliçe savaşa dahil edilmedi daha. Belediye binası seri bir şekilde indirildi. Orada balonlar klonlanıyor. Merkezde bir çoklu cehennem kulesi kaldı. Klan kalesi çıkmadan indirilmeye çalışılıyor orada. Hemen bir buz büyüsü. Çoklu cehennem kulesine Klan kalesinden askerler gelmeden Ejder orada klan kalesinden kurtuldu. Kralın peşinde kraliçe ilerleyişini sürdürüyor. Kartal topundan da kurtulmayı başardı. Sağ köşeden bir okçu. Üç kahramanın hala özelliği duruyor. Şampiyon da sağ köşeden savaşa dahil edildi. Rakip kraliçe hemen bir zehir büyüsü takviyesi geldi orada. Elektro orada kraliçeyi indirmeyi başardı. Elektro savaşa ilk savunan asker de hala hayatta. Orada karaya ayarlı X'e bir buz büyüsü. Kralın özelliği de kullanıldı. Çok rahat bir şekilde köy darmadağın edilmiş. Şampiyon şimdi son kare savunmalara doğru ilerliyor. Bir buz büyüsü var. Kraliçenin özelliği var. Ejderha binicileri hayatta. Elektro hala yaşıyor. Son buz büyüsü hem hava savunması hem X'yi hem de Tesla'ya gelecek şekilde gönderilmiş. Ejderha binicileri X-y'ini de indirmeyi başardılar. Kraliçenin özelliği kullanılmış. Sonrasında okçu kulesi indiriliyor şampiyon tarafından.
Geri kalan işlem temizlik, şampiyon son topu kadar almayı başarmış. Şimdi sırada Ali Khalil'in üçlüğü var. En son kapanışta Palabıyık Rocky Sezgin'in üçlüğünü izleyelim. Ali Khalil Şinte'yi üçlemiş. Kraliçe yürüyüşlü tazı balon saldırısı Ali Khalil'den. Hemen sinsilerle temizliği başlattı. Alev atıcılığı orduya çevirdi. Kraliçe şimdi sol tarafa doğru ilerleyişini sürdürürken alev atıcı da sağ üste doğru ilerleyişini sürdürecek. Sol taraftan hemen sinsilerle biraz daha koridor açıyor kendine. Kraliçe içeri doğru ilerletilecek. Alev atıcısı orada hava savunması, koruyucu topu hepsini görecek şekilde ilerliyor şu anda. Kraliçe de orada rakip kralı üzerine doğru çekiyor. Hemen şifacıları seri bir şekilde gönderdi. Ardından bir tane de kelle avcısı gönderip kraldan kurtuluyor kraliçe. En alt köşeden büyücü ve kral gönderildi ve bebe ejder de kralı içeri doğru ilerletecek koridoru oluşturuyor şu anda. Hemen balonlarla okçu kulesini indiriyor. Kraliçe merkez doğru ilerliyor. Kartal topuna doğru. Alev atıcısı koruyucuyu da indiriyor noktada. Rakip kraliçe de kraliçe tarafından indiriliyor. Klan kalesinden gelen kelle avcıları öfke büyüsünün etkisiyle seri bir şekilde temizlendi. Tazı da çekildi şu anda. Kaleden kralın özelliği de kullanıldı. Koridor iyice daraltılıyor. Mükemmel bir şekilde ilerliyor şu anda Ali. Sinsiler de altın deposunu indiriyorlar. Kral orada içeriye kadar yolu tamamen temizledi. Sola mümkün değil, dönmeyecek. Kraliçe sağ taraftan da alev atıcısı kartal topunu indiriyor. Kraliçe son bir vuruş yapmış, dokunuş yapmış orada kartal topuna. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi daha. Cehennem kulesini indirdikten sonra kaya saçarı da indirdi kraliçe. Direkt belediye binasına doğru ulaştırılıyor kraliçe. Biz, Ali Khalil yine bizim kraliçe dünya turu attırmış. Orada yine üç yüz I Q bir görünmezlik büyüsü kraliçe o tarafa dönmesin diye geldi ama iskeletler orada bayağı bir oyaladı. Kraliçeyi önce püskürtücü indir, sonrasında binaya döndü. Üst taraftan da tazı önde, balonlar arkada, şampiyon en arkada. Koruyucunun özelliği kullanıldı, seri bir şekilde rakip şampiyona indiriliyor. Kraliçe belediye binasından kurtuldu. Arka taraftaki cehennem kulelerine doğru artık balonlar ilerleyişini sürdürüyor. Kraliçe zehirin etkisine maruz kalmadan ilerleyişini sürdürüyor. Son balonlarda Tesla farmına gönderildi. Buz büyüleri hem tekli cehennem kulesi hem çoklu cehennem kulesinde kullanılıyor. Şampiyonun kalkanı hala duruyor. Ali yine vallahi ders niteliğinde bir üçlük atmış. Şinte'ye ellerine kollarına sağlık diyoruz. Ali Khalil'in de Şampiyonun kalkanı temizlik işleminde kullanmış Ali. Gelelim son saldırı, Palabıyık Rocky Sezgin'in saldırısı. Rakibin ikinci köyüne Sezgin'in atmış olduğu üçlük. Kraliçe yürüyüşü, ejder, ejderha binicisi, balon ordusu Sezgin'den. Her zaman tazı balonla görmeye alışık olduğumuz Sezgin'den e, ejder, ejderha binicisi ordusu. Hemen balonlar topun tepesine doğru gönderildiler. Kraliçe orada unicorn tanklaması yürüyüşünü gerçekleştiriyor. Şifacılar hemen peşine takıldı. Kraliçenin karaya ayarlı iksiri orada baya bir hasar vermiş kraliçeye ama şifacılar şu anda canını toparlıyor. Ha, süper kraliçeyle kartal topun olduğu duvar açılıyor. Kraliçeye büyücü desteğiyle koridoru daraltılıyor kraliçenin. Rakip kral da mevzide. Kartal topundan da kurtuldu kraliçe. Hem koruyucu hem kral var orada. Üst taraftan da koridor oluşturdu. Kral da iniliyor kelle avcısı desteğiyle. Kraliçe hemen o noktadan çıkış duvarı, diğer tarafa geçiş duvarı da açıldı. Üst taraftan ejderler savaşa dahil edildi koruyucu. Peşlerinde balonlar, ejderha bincileri de savaşa dahil edildikten sonra üst köşeden kral savaşa dahil ediliyor. Şampiyon da ejder ejderha bincileri ilerleyişini sürdürüyor orada. Rakip şampiyon da şampiyon yardımıyla indiriliyor. Hemen bir öfke büyüsü takviyesi. Klan kalesinden çıkan Tazu orada biraz oyalayacak şampiyonu. Koruyucunun özelliğiyle tanklanan Zeppelin ve ordu ilerleyişini sürdürüyor. Zeppelin binaya doğru ilerlerken kraliçe de bir yandan alt tarafı temizliyor. Öfke büyüsü desteği geldi orada. Buz büyüsü bir tık fail gitmiş gibi gördüm. Rakip kraliçe de seri bir şekilde kraliçe tarafından indirildi. Hem Cehennem Kulesi donduruldu hem kraliçe donduruldu o noktada. İlk seride şampiyon tarafından indiriliyor. Çoklu Cehennem Kulesi de indirilmiş. Orada güdümlü patlıyor şifacılara. Hava soğuması vuruyor. Kraliçenin özelliği kullanıldı. Orada hem hava soğuması alındı hem kaya saçar alındı. Üst taraftan ejder ejderha binicisi. Son kalan ejder ejderha binicisi geliyor. Baykuş da temizliğe yardım ediyor. Kraliçenin arkasında bir iki tane şifacı var. Kraliçeyi hayatta tutmaya yeterli olmuşlar. Geri kalan işlem temizlik. Ve beşte beş atıyor J D Sports, M D Esport, M S Esports'a. Hem buz büyüsü hem görünmezlik büyüsü arttırmış orada. Maşallah. Ellerine kollarına sağlık Sezgin'in de. Şinte'nin neredeyse bir dakikada elektro ejderle üçlüğünü izleyelim. bir dakika yirmi beş saniye görünüyor. Bakın asker daha salmadı. bir yirmi ikide saldı.
Oha, bütün her şeyi bodoslamasına salıyor şu anda. Elektrolar gönderildi. Sağlı sollu öfke büyüsü. Kraliçe üst taraftan ilerliyor. Hemen orada kraliçe indirildi. Kral kraliçe üst köşeden doğru ilerleyişini sürdürüyor. Merkezde kadar sıkıntısız bir şekilde elektrolar ilerledi. Klan kalesinden çıkan askerlere zehir büyüsü, sağ taraftaki elektrolara öfke büyüsü takviyesi. Zeppelin şu anda belediye binasına doğru uçuruluyor. Orada Tekli Cehennem Kulesi'ne bir buz büyüsü. Ardından Zeppelin'den çıkan ejder, ejder binsi balon var. Full balon çıkmış. Öfke büyüsü desteği geldi. Elektrolar merkeze kadar sıkıntısız ilerledi orada. Rakip kraliçe de indirildi. Şampiyon şimdi savaşa dahil edildi. Orada inşaatçı kulübesi de indirildi. Kaya Saçar'a bir buz büyüsü. Shinti varını yoğunu ortaya koymuş burada. Şampiyonun kalkan var. Şimdi şampiyonun kalkanla fırlatılıyor. Son iki buz büyüsü. Yani adam öyle bir saldırı atmış ki iki buz büyüsü artmış. bir dakika yirmi iki saniyede köyü üçlemiş. Orada iskeletleri de donduruyor. Şampiyona süre kaybı yaşatmaması için ama işte dört saniye ile savaş gidiyor. dört saniye ile. Bu savaşı yenip finale yükseliyor J D Sports ve finalde War and Glory'yi yendiler. yedi yüz elli Euro'nun kazananı oldular. Ayrıca Rush of Clans turnuvasında playoff'lara kaldılar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. J D Sports M S Sports maçı yarı final maçıydı. dört saniye ile savaşı kazanıp finale yükseldiler ve finalde de War and Glory'ye on beş attılar. Hem yarı finalde on beş attılar hem de finalde on beş attılar. War and Glory maçının tekrarı kanalda var arkadaşlar. Canlı yayın tekrarlarına bakabilirsiniz. Hem Sezgin'in ellerine kollarına sağlık, hem Ali Khalil'in ellerine kollarına sağlık, hem de diğer üç arkadaşın ellerine kollarına sağlık. Rush of Clans'ta devam ediyorlar. Dediğim gibi canlı olarak Sezgin ve Ali'nin maçlarını kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmanız yeterli olacaktır. Bu videoluk bu kadar. iki saniye izleyip like atarak hem kanala hem de videoya destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi oyunlar, bol kupalar, bol ganimetler, bol savaş yıldızları. Allah'a emanet olun.